Arkadaşlar merhaba. Bugün muzlu magnolia yapacağız. Öncelikle malzemeleri sayayım. Bir bardak toz şeker, 1 çorba kaşığı nişasta, 3 çorba kaşığı un, 3 adet muz. Muzu 4 adet de kullanabilirsiniz. Petibör kullanacağım. Daha lezzetli oluyor. 1 paket vanilya, 1 paket süt kreması, 2 adet yumurta sarısı ve 1 litre süt. Öncelikle muhallebimizi yapacağız. Bir tencereyi ocağımıza alıyoruz. 1 çorba kaşığı nişastamızı döküyoruz. 3 çorba kaşığı unumuzu tencereye alıyoruz. 1 bardak şeker ve bu karışımı öncelikle karıştırıyoruz. Ocağımızı yaktıktan sonra 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Ürünler birbirine karışsın diye. Karışımımızı elde ettikten sonra 2 yumurta sarısı karışımımızın içine alıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimizin koyu kıvama gelene kadar karıştıracağız. Rengini koyulaştıktan sonra hafif katılaşacak ve kaynamaya başlayacak. Bu anda altını biraz kısalım. Altını kısıp bir 4-5 dakika daha karıştırıp altını kapatabiliriz. Soğuyan muhallebimize bir paket kremamızı alıyoruz. Bir paket vanilya ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ve mikser ile yaklaşık 3 dakika çırpıyoruz. Muhallebimizi kasemize alıyoruz ve bir iki dakika daha bekletiyoruz. Bir paket bisküvimizi mutfak robotumuza alıyoruz.
Toz haline gelinceye kadar çırpıyoruz. Bisküvimiz toz haline geldi. Şimdi muzlarımızı ince ince dilimleyeceğiz. Muzlarımızı soyduk tahtamızda. Şimdi ince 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 dilimlerle keseceğiz. Öncelikle 1-2 kaşık muhallebimizi alıyoruz tabağımıza. Muzlarımızı köşelere diziyoruz. Bardağımızın köşelerinden güzel görünebilmesi için bisküvimizden 3 kaşık kadar alıyoruz. Muhallebimizden tekrardan üzerini kaplayacak kadar dolduruyoruz. Ve bir katman daha bisküvi alıyoruz. Bu katmanları istediğiniz gibi yapabilirsiniz ya da meyve olarak muz yerine çilek, kivi, evinizde bulunan meyveleri kullanabilirsiniz. Muhallebisi çok lezzetli ve tatlı oluyor. Ve tekrardan muhallebiyi alıyoruz. Bardağı kaplıyoruz.
Bu katmanları siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ve üzerine bisküviyle kaplıyoruz. Birinci kasemiz. Şimdi süslemeye geçiyoruz. Şöyle üzerine muz ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Tabağınızı süslerken de öncelikle bisküviyi ve normal kremasını, muhallebisini muza göre süsleyebilirsiniz. Ben muzun üzerine kuru üzüm, badem ve fındık koyabiliyorum. Siz evinizde ne varsa artık ona göre süsleyebilirsiniz. Şu anda magnolia'mız hazır. Buzdolabında en az 2 saat bekletmemiz gerekecek.